Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlerle birlikte karşınızda gene Clash Royale'deyim arkadaşlar. Ve ben bugün gittim gene 3950 kupaya kadar çıktım. Ve bakın burada bir tane efsanevi kral sandığı var arkadaşlar. Bu sandıktan garanti bir efsanevi çıkıyor. Fakat arkadaşlar iki tane efsanevi veriyor. Ama içerisinden bir tane efsanevi seçebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte şöyle bir el attıktan sonra onu açacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar bu tarz videonun devam etmesini istiyorsanız eğer aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar artık serseri kullanıyorum. Serseriler de çok iyi. Hemen Kara Prens'e başlayalım. Evet, saldırıyor şu an arkadaşlar. Hızını aldı. Aha, cadı attı. Oo, güzel arkadaşlar. Arkadaşlar adamı counterlayacak kartım çok var. Kanka sen oraya bir şey daha at bakayım. Güzel. Arkadaşlar benim için güzel oldu. Bakın arkadaşlar onların hepsi öldü orada. Arkadaşlar 2 level oduncu ne lan? Arkadaşlar adam 2 level oduncu yapmış ya, oha. Evet arkadaşlar şu an aklımda zaten bu vardı bir de. Evet bir de bunlar da hiç düşünmemiştim. Hadi lan Kara Prens. Alırsın, güzel. Güzel arkadaşlar onu aldı Kara Prens. Ulan be. Arkadaşlar bir de o vursa da çok güzel olurdu da yani vurması çok zordu. Arkadaşlar gene her zamanki gibi ben taktiği yaptım. Kara Prens'e dev iskeleti attım. Arkasına hemen arkadaşlar şöyle bir madenci atıyorum. Madenci ilerliyor. Yürü lan madenci. Adam oduncu attı ya. Arkadaşlar timber ne demek bilmiyorum. Timber. Tam şu öfkeden bir çıksın. Hemen arkadaşlar şöyle golem fıçısıyla bir atak daha yapıyoruz. Yeter artık counterlama ya arkadaşlar, adamın da var ya. Hayvan gibi beni şey yapacak. Durduracak kartı çok var ya. Geliyor lan Kara Prens. Arkadaşlar adam oradan şey attı. Cadıya attı. O zaman da sol taraftan hemen ya prens attım da pek bir şey yapamadık. Allah. Arkadaşlar adam bayağı iyi doluyor. Ama beni yenecek kadar değil arkadaşlar.
Ya arkadaşlar şu an çok kötü ilerliyoruz. Fakat ben bu maçı alacağım arkadaşlar. Size söylüyorum. Ben bu maçı almadan hiçbir yere gitmiyorum. Ulan var ya sen de arkadaşlar adam dua etsin o vurmadı ya. Arkadaşlar varsa şey kartım bitiyor. Hayır. Ya ha hayır hayır hayır. Arkadaşlar kaybetmeyeceğiz. Ben niye madenci attım? Ya adamda da ne kadar eksi var ya. Adam sabahtan beri bir şeyler atıyor arkadaşlar. Yok artık. Ya arkadaşlar böyle bir saçmalık yok. Adam sabahtan beri bir şeyler atıyor. Yani neyse arkadaşlar ben hemen zaten kaybetmekte kazanmakta pek de umurumda değildi. Şimdi arkadaşlar sizlerle hemen efsanevi kral sandığımızı açalım arkadaşlar. Evet. Haydi bakalım arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. 4200 altın. Evet bakın arkadaşlar burada iskelet ejderhalar var. Bu da güzel. Fakat ben almam. Kullanmam yani. Tesla. Oo çok güzel be. Arkadaşlar Goblin fıçısını çok istiyorum. Evet buradan bu zırhı bu goblin yani ben bu zırhı seçerdim. Ender arkadaşlar roket tabii ki de. Bastım. Cellat mı korumalar mı? He. Arkadaşlar cellat seçerdim. Haydi arkadaşlar şu an iki tane efsanevi geliyor. Hangi efsaneviler? Oduncu be. Oduncu arkadaşlar. Tabii ki de oduncu. Oduncuyu yemin ederim çok istiyorum arkadaşlar. Oduncu benim çıkarma havası istediğim hayalimde olan bir karakter arkadaşlar. Ve buradan oduncumuzu çıkardık arkadaşlar. Cellatımızı kaç level yaptık? Oo 9 mu yaptık? Harbiden 9 yaptık arkadaşlar. Hatta şey serserileri kullanalım. Evet bakalım şu an kaç vuruyor? 140. Çok güzel. Arkadaşlar bunu yükseltelim. Goblin fıçımız da 8 olsun. Çok güzel. Her şeyimizi geliştiriyoruz arkadaşlar artık. Ve artık oduncumuzu da kullanmak istiyorum. Oduncuyu da madencinin yerine kullanalım bence. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ben pek madenciyi kullanamıyorum. Yani kullanamıyorum derken pek anlamıyorum. Ya bu ne arkadaşlar, böyle klan savaşları falan diyor. Ben bunların hiçbirini oynamıyorum çünkü istemiyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, maçımız bu oldu. Arkadaşlar artık oduncumuz var be. Saldır bakalım lan. Oha arkadaşlar adam 10 level yok artık ya. Arkadaşlar her seferinde benim üzerimden, yani benden daha üstün level adamlar gelince çok sinirleniyorum. Aşırı derece öfkeleniyorum ya. Güzel arkadaşlar, Cirat iş yapıyor. Evet arkadaşlar ben bu maçı da alacağım, kendime güveniyorum. O da arkadaşlar adam oduncuya attı soldan. Adamın herhalde iksiri bitti, o yüzden tutamıyor. Evet şu an iksiri geri geldi. Adam tomruk attı arkadaşlar. Tomruğu aslında atmaya gerek yoktu yani kanka. Lan oraya çekilmedi ya. Çekemedik. Arkadaşlar oduncunun hasarı çok güzel. Cidden oduncu dediğim gibi çok istiyordum. Çok istediğim bir karttı çünkü. Arkadaşlar ben şöyle bir koma yapacağım. Allah'ım inşallah tutar. Allah'ım inşallah tutar. Güzel tuttu. Güzel arkadaşlar, şu an rakibimize bayağı bir hasar verdik. Ve adam arkadan fırın attı. Fırından nefret ederim. Evet güzel arkadaşlar. Şimdi hemen arkamızdan her zaman gibi kara prens taktiğimizi bırakıyoruz. Arkadaşlar hemen buradan oduncuya attım. Arkadaşlar neden sessiz kalıyorum diye soracaksınız herhalde arkadaşlar, odaklanmaya çalıştığım için. Odaklanmaya çalıştığımda güzel oluyor arkadaşlar benim için. Hadi bak tutacağız tutacağız tutacağız. Ve arkadaşlar dediğim gibi az önce oduncudan bahsettiğim için arkadaşlar bir de oduncuyu ben cidden seviyorum arkadaşlar. Oduncu her zaman iyi bir karttır. Hız olarak falan arkadaşlar, vuruş olarak her zaman iyi bir kart. Yani sizde varsa arkadaşlar, sizlerde bu kart varsa kullanmanızı tercih ederim. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Ve şu gümüş sandığımızı açalım. Ve bay bay.